Yüzüklerimizi kaplamaya hazırlıyoruz. Bunlar Çin malı pirinç döküm yüzükler arkadaşlar. Bu taşların çoğu mutasyon. Lütfen böyle yüzüklerden uzak duralım. Görüyorsunuz. Bunlar gerçek taş değildir arkadaşlar. Çin'de, Hindistan'da, Tayland'da bu tarz döküm epoksi yüzükler üretiliyor. Bunların onarımını yapıyorum şu an. Birazdan bakır kaplama çözeltisine sokacağız bunları. Görüyorsunuz. Bilmeyen insan ne kadar güzel bir taşmış diye bu yüzüğü satın alır arkadaşlar. Ama bunlar Çin malı epoksi yüzükler. Doğal taş değil yani. Gerçek taş değil arkadaşlar bunların çoğu. Daha sonra alalım kaplamaya. Kaplayacağımız takıları, yüzükleri iki yüzüğün arasında en az birer buçuk iki santim mesafe olacak şekilde bakır kaplama çözeltimizin içine daldırıyoruz. Çok yakın olursa kaplama kalitesiz olur arkadaşlar.
Burası güç kaynağının eksi kısmı, katot. Kaplamasını yapacağımız takılar katotta bağlı olması gerekiyor. Güç kaynağımızın eksi kısmında. Bu kısım anot kısmı, güç kaynağımızın artı kısmı. Buradaki bakır çözülüp çözeltiye geçiyor. Çözeltiden tekrar elementel formda yüzüklerimizin üzerine bakır olarak e, ince bir kaplama yapacağız arkadaşlar. Yüzüklerimizi katota bağladık. Katota bağlanan telin çok sık olması gerekiyor arkadaşlar. Gevşek olursa, temas olmazsa kaplama iyi olmaz arkadaşlar. Yani bu kısımları çok iyi sıktırmanız gerekiyor. on beş yirmi dakikada bir yüzükleri sallamanız yeterli. Kaplamanın güzel olması için ilk başta amperi ve voltajı çok düşük tutmanız gerekiyor. Amper ve voltaj yüksek olursa metaller yanar. Kalitesiz bir kaplama olur arkadaşlar. Kontrol edelim. Şu an kaplama başlamış. Görüyorsunuz. Kaplayacağımız alanın santimetre karesine göre buradan güç kaynağımızdan amper voltaj ayarı yapıyoruz. İlerleyen bölümlerde amper ve voltaj ayarları hakkında daha detaylı bilgi vereceğim arkadaşlar. Şu an kaplama başladı.
Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.